Bu anlamda çalışmalar yapmak ve altyapı hizmetlerini de takip etmektir. Bu yönde gerçekten Ünye'mizin ve bölgenin tarihi anlamda çok önemli noktası olan Ünye Kalesi'nin dehliz çalışmalarını hem sanat tarihi bilim uzmanı dernek üyemiz e, Nevra Hanım nezdinde teknik destek vererek takibini sürdürmekteyiz. Ve aynı zamanda Ünye'miz sanatsal kimliği olan bir coğrafyaya sahip ve bu anlamda da dünyada tek olan ve derneğimizin sekreteri olan İlker Çorbacı Bey'in geri dönüşüm sanatının da gelişimine dernek olarak katkı sunmaktayız. Ve Ünye Turizm İşletmeciler Derneği Ünye'mizin turizm şehri kimliğine sahip çıkılması anlamında, kimlikli bir şehir olması anlamında önemli bir karar aldırmıştır. Ve bu karar çerçevesinde de dernek olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu kapsamda gerçekten Karadeniz bölgesinde bir ilk olan sualtı araştırmalarına öncülük etmiş bir derneğiz. Ve bunun sonuçlarını da yakın bir zamanda açıklayacağız. Aynı zamanda gerçekten sadece Ünye'mizin değil, Karadeniz bölgesinin nefes borularından biri olan, ana kapılarından biri olan Ünye Akkuş Niksar yolunun hala yapılmamasının ve yapılması için de mücadele noktasında gündeme taşınmasında öncülük etmeye devam etmektedir. Tabii kentimiz turizm kenti ama dokunuşlarında eksiklikler var ve bu dokunuşları yapma noktasında, yetki noktasında olan, gerçekten icra makamı olan belediyelerimizin çalışmalarında Turizm Derneği olarak çok ciddi katkılar sunuyoruz. Bunların en önemli örneklerinden biri de gerçekten Feyzi Çakmak Sahili ve Ünye bandındaki bisiklet yolu çalışmalarında kimlikli bir bisiklet yolu ve sahil çalışması yapılması anlamında girişimlerimiz devam ediyor. Plajlarımızla ilgili sezonumuz geliyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'yla irtibat halindeyiz ve ilk defa bölgede uygulanacak Q R kodlu tanıtım levhalarının koyulması çalışmasını yapıyoruz birlikte. Ve aynı zamanda Ünye Belediye'mizin yapmış olduğu yöresel ürünlerle ilgili üzerine Q R kod koyularak her Q R kodunda Ünye'mizin tarihi noktalarını anlatacak bilgilerin olduğu, aynı zamanda üç boyutlu görselinin de olduğu sistemi entegre olsun, Çambaşı Kayak Merkezi'nin çalışması olsun, Küpkaya Kanyonu ile ilgili yapılan çalışmalar olsun. Biz de Ünye olarak bunu takip ediyoruz ve yaptığımız gözlemlerin tamamında bu projelerin bitmiş hali vatandaşın hem eleştirilerine hem de göz alışkanlığına sunulmakta. Ama ne hikmetse Ünye ve özellikle Ünye'de yapılan projelerde bu uygulamanın yapılması, yapılmamasının çok ciddi bir eksiklik olduğunu ve tepkilerin de bu sebepten kaynaklandığını düşünüyoruz. Ve gerçekten o dolgunun eğer önceden yapılan görselde bitmiş hali, insanların hizmetine sunulmuş ve son hali insanlar içinde gezerken ki gösterilmiş üç boyutlu halleri verilseydi emin olun bu tepkilerin çoğu olmayacaktı. İşte bunlar zaten Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerine tepkidir. Yoksa yapılan hizmet, özellikle bu çağrıyı yapma sebebim şu, Ünye'miz gerçekten geçmişten gelen bir geleneğe sahip, bir birliğe, beraberliğe sahip ama son dönemlerde gerçekten bunu vatandaşımız da görüyor, halkımız da görüyor. Yapılan hizmetlerdeki eksiklikler, acil olan hizmetlerin gerçekten ötelenmesi, ileri tarihlere ertelenmesi ve hep bir bahanelerle sürdürülebilir değil, gerçekten ne olduğu belli olmayan bir zamana götürülmesi bunun gerçekten birliğin ve beraberliğin eksildiğini gösteriyor. Özellikle siyasi kutuplaşmalarımız, aynı yönetimin kendi içindeki çekişmeleri maalesef Ünye'mize çok ciddi zarar veriyor. Bu anlamda biz istiyorsunuz. Şimdi Ünye'miz gerçekten yapılan hizmetlere baktığımızda Altınordu ve diğer ilçelerimize de yapılan hizmetlere e, nüfus ölçeğinde orantıladığımızda aldığı hizmetlerin çok çok az olduğu ve hak ettiğinin çok altında olduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerine de içine girdiğimizde de gerçekten siyasi çekişmelerin, yani kişisel çekişmelerin, kişisel kaygıların Ünye'nin önüne geçtiğini görüyoruz. Bu kurultayın olma sebebini istememizin sebebi de bu insanları, bu kişileri, bizi yönetenlerin, etki yetki sahibi, makam sahibi insanların bir araya gelmelerini sağlamak, hep birlikte Ünye olmayı teklif ediyoruz biz. Ve bunun da yapmak için de olarak da şahsım olarak da özellikle Feyzi Çakmak sayesinde yapılan çalışmayı başından beri destekleyen tek derneğiz. Bunu da itiraf edeyim. Otogarın karşısındaki otopark dahi kaldırılmış. Yani iki kilometrelik bir sahil bandında bir araçlık yer koymuyorsanız bu proje eksik demektir. Böyle bir projeyi yaparken Tabakhane Köprüsü'nden Atatürk Parkı'na bağlantı köprüsü projenin içinde dahil edilmemişse bu çok ciddi bir eksikliktir. Kaldı ki yapılan projede dernek üyemiz Nevra Hanım'ın da önerdiği birlikte yaşadığımız, bu dünyayı birlikte paylaştığımız sokak hayvanlarının düşünülmesi anlamında yenilebilir bitki dikiminin yapılmasını önerdik ve park bahçelerde bunu değerlendirdi. Bu tür dokunuşların yapılması biz dernek olarak takibindeyiz. Ama Atatürk Parkı'ndan sonraki bantta uygulanan e, bisiklet yolu çalışmasının maalesef iyi düşünülmediğini düşünüyoruz. Çünkü en son yapılan çalışmada sizin de dediğiniz gibi mevcut yaya yolunun üzerinde aynı şekilde bisiklet yolunun da devam edeceği söylendi. Bunun doğru olmadığını ve insanların daha çok rahatsız olacağını düşünüyoruz. Bu hem turizm şehri kimliğine hem de yaşam kalitesine, insani yaşam kalitesine de eksilteceği yönde düşüncemiz vardır. iki bin yirmi bir yılını Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan etmesi Ünye için çok büyük bir şans. Ben buradan Ünye'nin sadece üç beş e, söyleşiyle geçilmemesi gerektiğini, Yunus Emre'mizle ilgili kalıcı hizmetlerin yapılmasını, bu yılı iyi değerlendirmesini ve Ünye'nin kazanması noktasında dernek olarak beklentilerimizi Yunus Emre Derneği ile paylaşıyoruz. Burada yapılması gereken şu, Ünye'miz yatak kapasitesi anlamında oldukça yeterli bir sayıya sahip ama saha yönetimi ve vitrinsel anlamda çok eksiğimiz var. En önemli eksiğimizin iki tanesinden biri, iki giriş kapımız var.
Mesela.
Güney kapımız Akkuş yolumuz maalesef atıl bırakıldı. Bununla ilgili dernek olarak sürekli sıcak tutuyoruz yapılması noktasında. Ve en önemli giriş kapımız da batı yakamızdaki Ak, şey, Akçay Kavşağı'nın maalesef yanlış düzenlemesinin Ünye'yi kaçırılması sonucuyla maalesef Ünye'miz kaçırılıyor.
Akçay.
Burası ilk yapıldığından beri Ünye Turizm İşletmeci Derneği olarak sarı bant uygulamasının zemine yapılarak Ünye'ye döndürülmesi, Ünye'ye yönlendirilmesi anlamında bir proje sunduk ve onu hala ısrarla devam ettiriyoruz. Çünkü orası sadece Ünye'nin giriş kapısı değil, Ordu'nun giriş kapısı. Ordu Büyükşehir Belediye'mizin, valiliğimizin bence giriş kapısını düzenlemeleri anlamında eksik kaldığını düşünüyorum. Aynı zamanda Akçay Çöplüğü'nün rehabilite edilmesi bizim için en büyük bir kazanımdır. Ama şu an gelin görün ki atıl durumda bırakıldı. Yani Ünye'miz aslında güzel ve küçük dokunuşlarla çok ciddi turizm potansiyeline sahip bir yer. Sadece Büyükşehir bünyesinde yine derneğimizin önerdiği Kültür Turizm Daire Başkanlığı'nın mutlaka kurulması gerekir ve bütün projelerde de bu daire başkanlığının son noktayı koyması gerektiğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Keşfedilmesi, hayata geçirilmesi ve tanıtımı anlamında Gürecülü mahallemizde yapıt itibariyle tek taş üzerine oyma yapılmış şapelin keşfini ve kayıt ve koruma altına alınmasını sağladık. Bu da Ünye ve bölge turizmimiz için ciddi bir katkıdır. Ve aynı zamanda Kızılkaya Doğal Yaşam Alanı'nın trekking ve doğa yürüyüşü parkurunu keşif gezisi yaptık Ünye Turizm İşletmecileri Derneği olarak ve onun da güzergahını belirliyoruz. Ve aynı zamanda derneğimizin kurucu üyesi ve onursal başkanı olan Çet Dağı'ndaki işletmenin sahibi ve aynı zamanda Ünye ve bölgenin özel bir tesisi olan Çet Dağı Mesire alanının yapımında takibini sürdürüyoruz. Tabii ki Turizm İşletmecileri Derneği olarak işletmecilerimizin de takibindeyiz. Özellikle bu pandemi sürecinde sektörümüz en ağır darbeyi gören sektörün en başında gelmektedir. Ve bölgesel anlamda da taleplerimizi bakanlığımıza her zaman iletiyoruz, iletmeye de devam edeceğiz. Bu anlamda Ünye Turizm İşletmecileri Derneği on beş yirmi iki Nisan Turizm Haftası'nı gerçekten Ünye ve bölgemizde pandemi sürecini atlatmış ve gerçekten hayata geçirme noktasında da faaliyetlerine başlamış olarak görmek istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Tamam.